Bolu Belediyesi Bolu İl Hıfzıssıhha Kurulu tarafından alınan kararlar kapsamında toplu taşıma araçlarını ücretsiz kullanan altmış beş yaş üstü kişilere yönelik uygulamanın tedbir amaçlı geçici süreyle durdurulduğunu duyurdu. Birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de insan hayatı açısından son derece tehlikeli olan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle tüm dünyada can kaybı ve vaka sayısı artmaya devam etmekte olup, Covid on dokuz salgınında en temel risk unsuru toplumsal alanlarda virüsün bulaşıcılığının yüksek hızlı olması ve altmış beş yaş ve üzeri bağışıklık sistemi düşük ve kronik akciğer rahatsızlığı, astım, K O A H, kalp damar hastalığı, böbrek, hipertansiyon ve karaciğer hastalığı olanlar ile bağışıklık sistemini bozan ilaçları kullanan insanların üzerinde ciddi sağlık sorunları oluşturarak insan hayatını tehdit etmesi üzerine İl Hıfzıssıhha Kurulu geçtiğimiz günlerde toplanarak koronavirüse karşı alınan tedbirleri yayınladı. Alınan tedbirler kapsamında sokağa çıkma yasağı getirilen altmış beş yaş üstü vatandaşlar için kolaylıklar sağlanacağı da bildirildi. İl Hıfzıssıhha Kurulu tarafından alınan yeni kararda ise Bolu Belediyesi tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. Yeni alınan kararlar kapsamında altmış beş yaş üstü vatandaşların toplu taşımadan yararlanamayacağı ifade edilen duyuruda İl Hıfzıssıhha Kurulu kararı doğrultusunda altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımızın ücretsiz toplu taşıma faydalanma hakları ikinci bir talimata kadar durdurulmuştur. Halkımıza önemle duyurulur ifadeleri kullanıldı.